Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzaklarda herkesin mutlu yaşadığı bir ülke varmış. Bu ülkeyi yöneten kral ve kraliçenin yakışıklı oğluna tüm ülkenin kızları hayranmış. Genç prens uzun boylu, yeşil gözlü ve siyah saçlı olmasının yanında çok da iyi kalpliymiş. Kral ve kraliçe onu bebekliğinden bu yana büyük bir titizlik içinde büyütmüşler. İyi ata binen, iyi kılıç kullanan, çok okuyan ve çok güzel piyano çalan bir genç olmuş bu prens. Fakat her şeyin en iyisi olsun istediğinden bir türlü kimseyi beğenip evlenemiyormuş.
Anneciğim, evleneceğim kız gerçek bir prenses olmalı. Hassas, kibar, görgülü, hem kendi hem de kalbi güzel olmalı. Ayrıca sesi de önemli. Ben piyano çalarken o da şarkı söyleyerek bana eşlik edebilmeli.
Evet, ülkenin çıkarlarını düşünen, herkese yardım eden ve herkese eşit davranan biri olması da gerekir.
Haklısın anneciğim. Ayrıca tüm canlıları ve hayvanları sevmeli. Onları korumalı.
Ülkelerinde bu özellikleri taşıyan bir prenses olmayınca genç prens, evleneceği prensesi başka ülkelerde aramaya karar vermiş. İlk uğradığı ülkede tanıştığı prenses aslında çok güzel bir kızmış. Ama bir gün bahçede dolaşırken ağacın altında oturan küçük yavru bir köpek görmüşler. Prenses bir anda çılgınlar gibi bağırmaya başlamış.
Aa! Alın şu pis hayvanı atın dışarı! Bahçemde görmek istemiyorum!
Sesi öyle tiz ve korkunçmuş ki nöbetçiler derhal koşup emri yerine getirmişler.
Hayır, bunu asla kabul edemem. Böyle merhametsiz bir kız benim eşim olamaz.
Kibar bir şekilde veda edip başka bir ülkeye doğru yola koyulmuş. Uzun bir yolculuktan sonra ikinci ülkedeki sarayın misafirhanesinde prensesle tanışmadan biraz dinlenmek istemiş. Bir anda nereden ve kimden geldiğini anlayamadığı korkunç bir sesle uyanmış.
Hey! Uşaklar! Size söylüyorum, nerede kaldı benim pastam? Elinizi biraz çabuk tutun. Pastamı getirin hemen!
Allah'ım, bu ses de nereden geliyor böyle?
Gizlice gidip sesin geldiği odanın kapısından yavaşça bakmış.
Bir prenses pasta ve tatlı dolu bir masanın başında çılgın gibi yemek yerken bir yandan da etrafındaki hizmetçilere bağırıp çağırıyormuş.
Ne dedim ben size? Neden istediğim pastayı hemen getirmiyorsunuz? Bu yediğim güzel değil. Çabuk yenisini getirin ve sonra hepiniz defolun.
Prens bu sahneyi kapı aralığından görünce daha prensesle tanışmadan saraydan ayrılmış. Kendisine hizmet eden kişilere bu kadar kötü davranan biriyle asla evlenemem diye düşünüyormuş. Üçüncü ülkeye gitmek için yola çıkmış. Aslında son kez şansını deneyecekmiş. Üçüncü prensesle tanıştığında onu çok beğenmiş.
Güzel kız aslında ama hemen karar vermemeliyim. Daha iyi tanımam gerekiyor.
Tam düşündüğü gibi aradan zaman geçip onu tanıdıkça bu prensesin de aradığı kişi olmadığını anlamış. Hiç susmadan konuşup kendini övüyormuş.
Benim babam çok zengin bir kral. Tüm dünyayı verseler yine de daha fazlasını isterim. Hem ben çok güzel bir prensesim. Sarayımda oturup etrafımdakilerin benim kölem olmasını isterim.
Prens bunları duyunca yine çok üzülmüş.
Bu güzel kız da benim eşim olamaz. Evleneceğim kız bu kadar kendini beğenmiş ve kibirli olmamalı. Alçak gönüllü, malı mülkü önemsemeyen biri olmalı.
Üzüntü içinde ülkesine geri dönmüş. Oğlunu üzgün gören annesi onu teselli etmeye çalışmış.
Üzülme oğlum. Bir gün aradığın doğru kişiyi mutlaka bulacaksın.
Bir gece yarısı korkunç bir fırtınalı havada sarayın kapısı çalınmış. Kapıyı açan uşak bu fırtınada karşısında çok güzel bir kız görünce fena halde şaşırmış.
Merhaba, ben komşu ülkenin prensesiyim. Yanımdaki de uşağım. Bu yağmurda arabamızın tekerleği kırıldı. Ben, uşağım ve atlarımız, arabamız tamir olana kadar misafiriniz olabilir miyiz?
Hemen krala durumu bildirmişler. Tabii ki böyle bir havada kral hepsini misafir etmeyi kabul etmiş. Prenses sırılsıklam olmuş ve tir tir titriyormuş. Fakat böyleyken bile kraliçe onu çok beğenmiş.
Lütfen ocağın başına oturun. Size kuru elbiseler vereceğim. Bir şeyler yiyin ve biraz dinlenin. Uyandığınızda her şeyin daha güzel olacağına eminim.
Prenses hemen üzerini değiştirmiş ve bir şeyler yemek için tekrardan aşağı inmiş. Prens de olanları duyup gelen misafirlerle tanışmak istemiş.
Çok geçmiş olsun prenses. Lütfen rahatınıza bakın. Burada istediğiniz kadar kalabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim Sayın Prens. Sizden bir ricam var. Atlarıma çok iyi bakılsın lütfen. Bu havada perişan oldular. Uşağım da çok iyi uyumalı. Yazık, o da arabayı tamir etmek için çok çabaladı. Hastalanmasını istemem.
Merak etmeyin, tüm istekleriniz yerine getirilecek. Bu gece dinlenmelisiniz.
Prensesi çok beğenen prens annesinin kulağına fısıldamış.
Anneciğim, bu bizim beklediğimiz prenses olmasın. Acaba anlattıkları doğru mu? Güzel olduğu kadar merhametli de.
Olabilir oğlum. Ama bakalım gerçek bir prenses mi? Bu gece anlarız.
Kraliçe çabucak bir plan yapmış ve prensesin yatacağı odaya üst üste yedi yatak koydurmuş. En altına da bir bezelye tanesi koymuşlar.
Evet, odanız hazır prenses. Artık yatabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Allah rahatlık versin.
Sonunda sabah olmuş ve kahvaltı sofrasında kraliçe prensesle sohbet etmeye başlamış.
Güzel prensesim, günaydın. Rahat uyudunuz mu bari?
Aslında yatak rahat gibiydi. Ama sırtıma sanki kocaman bir taş değiyordu. Maalesef gözümü bile kırpmadım.
Bunu duyan kraliçe prensese belli etmeden oğluna tamam işareti vermiş. Kahvaltıdan sonra prens ve prenses bahçede dolaşmaya çıkmışlar. Prenses ona ülkesini, ailesini anlatmış. Ülkesi için güzel planları varmış. Dolaşırken bahçede ufak bir kedi yavrusu görmüşler. Prenses sevgiyle onu kucağına almış ve güvenli bir yere bırakmış.
Ne kadar minik ve güzel değil mi prensim?
Saraya girdiklerinde prens piyanosuyla bir parça çalarken prenses de ona eşlik etmiş.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Sesi o kadar güzelmiş ki tüm saray hayranlıkla dinlemiş. Prens de ilk gördüğü andan itibaren prensesten zaten çok hoşlanmış. İçinden sanırım aradığım prensesi buldum diyormuş. Birkaç gün sonra prensesin artık ülkesine dönme vakti gelmiş.
Prensim, her şey için çok teşekkür ederim. Beni, uşağımı ve atlarımı çok güzel misafir ettiniz. Fakat artık ülkeme geri dönmem gerekiyor.
Genç prens onun gitmesini istemiyormuş. Aradığı kızın o olduğundan artık eminmiş ve evlenmeyi düşündüğünü kraliçe ve kralla paylaşmış.
Anneciğim, babacığım, herhalde siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Bu kız gerçek bir prenses. İnanın hizmetlilerden bir şey isterken bile rica ederek istiyor ve teşekkür ediyor. Tüm canlıları seviyor. Kibar, iyi kalpli ve akıllı. Aradığım kişi o. Eminim.
Tamam oğlum. Ne zaman istersen ülkesine gider, babası kraldan onu isteriz.
Kral ve kraliçeden onay alan prens, prensese evlenme teklifi etmiş. Aslında prenses de prensi ilk gördüğü andan itibaren beğenmiş. Birlikte vakit geçirdikçe de sevgisi artmış. Prens evlenme teklif edip bir yüzük verince prenses bu teklifi sevinçle kabul etmiş. Kırk gün, kırk gece kutlama yapılmış ve o günden sonra prens ve prenses saraylarında çok mutlu, uzun bir ömür geçirmişler.
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.